Bayram haftası olan iki beş Haziran haftasında borsa BIST yüz endeksi yüzde beş nokta on sekiz değer kazandı ve dokuz bin dört yüz seksen altı nokta elli altı puandan haftayı tamamladı bayram haftasını. iki beş Haziran haftasında en çok yükselen hisseler hangileriymiş birlikte bakalım. Birleşim Grup Enerji Bigen hissesi on beş lira doksan yedi kuruştan haftayı tamamladı. yüzde kırk bir nokta otuz ikilik prim vardı. Tera Yatırım Menkul iki yüz yirmi üç lira kırk kuruştan haftayı tamamladı. yüzde otuz üç nokta yirmi dokuzluk prim vardı. Kiler Holding yetmiş iki lira elli kuruştan haftayı tamamladı. yüzde yirmi dokuz nokta otuz dörtlük bir prim vardı. Pasifik Donanım Yazılım Patek hissesi on dokuz lira elli sekiz kuruştan haftayı tamamladı. yüzde yirmi altı nokta seksen yedilik bir prim vardı. Özderici Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı altı lira kırk yedi kuruştan haftayı tamamladı. yüzde yirmi iki nokta yetmiş yedilik prim vardı. Panelsan Çatı Cephe otuz altı lira seksen sekiz kuruştan haftayı tamamladı. yüzde yirmi iki nokta sıfır üçlük bir prim var. Dinamik Isı Makine yirmi iki lira seksen iki kuruştan haftayı tamamladı. yüzde yirmi bir nokta sıfır altılık bir prim var. Grain Türk Holding üç yüz elli liradan haftayı tamamladı. yüzde yirmi birlik bir prim var. Hareket Proje seksen sekiz lira elli kuruştan haftayı tamamladı. yüzde yirmi nokta otuz ikilik bir prim var. Ve Adese Gayrimenkul Yatırım beş lira doksan dört kuruştan haftayı tamamladı. yüzde yirmilik prim var. iki beş Haziran haftasında en çok kazandıran, en çok değer kazanan, prim yapan hisseler bu şekilde sıralandı.